TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda C M F Buds Pro ikinin kutu açılımını ve ön incelemesini yapıyoruz. Bu videomuzda uzun bir süredir piyasada olmasına rağmen ülkemizde yeni satışa sunulan C M F markasının Buds Pro iki isimli kulaklığının ön incelemesini yapmaya çalışacağım. Şimdi kutu açılımımızı yaparak incelememize kaldığımız yerden devam edelim. Kutudan kullanıcı kitapçığı, Type-C şarj kablosu, çeşitli boyutlarda yedek silikon başlıklar çıkıyor. Kulaklığa bakacak olursak oldukça tok ve hoş yapıda bir kutuyla geliyor. Kutusunun en önemli özelliği üzerinde özelleştirilebilir bir kontrolcünün bulunması. Buradaki bezelle ses açma, kapama gibi işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Kutusunun mıknatıslı bir yapısı var ve kulaklıkları çok rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Kutusu ve kulaklıklardaki şarjla birlikte toplamda kırk beş saatlik bir çalma süresi vaat ediyor. Kulaklıkları kutusuyla üç dört kez şarj edebiliyoruz. Gürültü engelleme özelliği kapalıyken on bir saate kadar çalma, altı saate kadar konuşma vaat ediyor. A N C açıkken altı saat müzik dinleme, beş saat konuşma ömrü vaat ediyor. Yine fabrika verilerine göre kulaklıklar on dakika şarjla beş altı saat kullanılabiliyor. Kulaklıklarda on bir milimetre bas sürücüsü ve altı milimetre tiz sürücüsü mevcut. Bas ve tiz kalitesini oldukça başarılı buldum. Özellikle de fiyatına göre. Kulaklıklarda I P elli beş sertifikası var. Yani tere ve suya dayanıklı. Yağmur altında da kullanabiliyoruz. beş nokta üç Bluetooth sürümü bulunuyor. Bluetooth sürümü noktasında da oldukça güncel. Her iki kulaklıkta da mikrofon bulunuyor ve sesli görüşmelerde sesimiz net bir şekilde karşıya gidiyor. Telefon görüşmeleri noktasında bu anlamda yine gayet başarılı. Kulaklıklar silikonu sayesinde kulağa tam oturuyor ve düşme durumu olmuyor. En azından ben yaşamadım. Silikonlar hem dışarıdaki gürültüyü kesiyor hem de müziğin dışarıya giderek etrafımızdakileri rahatsız etmesini önlüyor. Bunun haricinde gürültü engelleme özelliği de bulunuyor. Bu konuda öyle çok aşırı başarılı olamasa da ortalamanın üzerinde bir performans sergiliyor.
Kulaklığı aynı anda iki cihazla birlikte kullanabiliyoruz. Kulaklıkta ChatGPT entegrasyonu da var. Uygulaması üzerinden bu entegrasyonu yapabilmemiz de mümkün. Kulaklığın turuncu, mavi, siyah ve gri olmak üzere farklı renk seçenekleri de bulunuyor. Uygulaması üzerinden kulaklığın ayarlarını yapabiliyoruz. Kulaklıklarda bulunan Ultra Bass seçeneğini de bu şekilde kullanabilmemiz mümkün. Kutusundaki bezeli de yine uygulaması üzerinden özelleştirebiliyoruz. Evet, bu bir ön inceleme olduğu için çok fazla detaya giremiyorum. Fakat genel olarak değerlendirecek olursam yaşadığım birkaç bağlantı problemi dışında kulaklıkta herhangi bir problem yaşamadım ve kullandığım süre boyunca oldukça memnun kaldığımı söyleyebilirim. Gerek kendine has taşıma kutusu, gerek ses kalitesi ve yazılım özellikleriyle tam bir fiyat performans ürünü olduğunu düşünüyorum. Sizin de bu konuda görüşleriniz veya yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.